Yeterince e, su tüketmeniz yağ oranının yüzde sekiz ila on iki aralığında. Düz bir karna sahip olmak için çok da fazla duymadığınız maddelerden bahsetmek istiyorum. Öncelikle sizde bir duruş bozukluğu varsa bunun muhakkak e, düzeltilmesi gerekiyor. İkinci madde, çok fazla su tüketiminin karında şişkinlik yaratacağını e, düşünüyoruz. Böyle bir durum yok. E, bol bol ya da yeterince e, su tüketmeniz çok önemli. Çünkü yeterli suyu aldığınızda vücudunuz, e, deriniz daha ince olacak. Karın şişkinliğiniz de buna bağlı, bağlı olarak azalacaktır. Öğünlerinize çorba ve salata ilave edebilirsiniz. Böylelikle öğün sonrasında şişkin bir karna sahip olmazsınız. Yemekleri iyi çiğnediğinizden emin olun. Beşinci madde, e, uykuya dalmadan önce e, üç saat öncesinden e, yemeğinizi bitirmiş olun. Altıncı madde, basit şeker içeren yiyecekleri e, beslenmenizden ya tamamen çıkartın ya da tamamen çıkartamıyorsanız oldukça azaltmaya çalışın. Bunlar e, kurabiyeler, kekler, e, hazır meyve suları, çay şekeri ve bunun gibi ürünler. Yedinci madde, kaliteli bir uyku e, gerekiyor ve stresten uzak durmanız gerekiyor. Böylelikle vücudunuzdaki kortizol hormonu salınımı düşecektir. Bu da yine sizi e, daha formda olmanızı sağlayacak. Egzersiz yapmak da çok etkili olacaktır. Çünkü bu bölgede egzersizler e, uyguladığınızda daha sert, daha ince ve daha fit bir görüntü yakalayacağız. Merhabalar. Bu videoda size karın egzersizleri göstereceğim ve bunu zorluk derecelerine göre ayırdım. Şöyle kolay, orta ve e, ileri seviye egzersizler var. Şimdi karın bölgesini için e, çok fazla uğraşıyoruz. Fakat çok da böyle beklediğimiz sonuçları alamıyoruz. Öncelikle düz bir karna sahip olmanız için erkeklerde yağ oranının yüzde sekiz ila on iki aralığında, bayanlarda ise ortalama yüzde on dört ila on sekiz aralığında olması gerekiyor. Kişi bu yağ oranına geldikten sonra, e, karın kaslarını biraz daha belirgin hale getirmek istiyorsa şunları yapmalı. Gövdeyi özellikle öne eğerek yapılan egzersizler bizim baklava dilimleri dediğimiz kasları çalıştırıyor. Bu programda mutlaka olmalı. Buna ilave olarak da bacağımızı karnımıza doğru Çift bacağı karnımıza doğru e, çekerek yaptığımız egzersizleri de eklediğimizde e, baklava dilimlerini etkili bir şekilde çalıştırdığımız e, egzersizleri e, arka arkaya koymuş oluyoruz. Bunların yanında karın bölgesinin yan kısmında bulunan kasları da çalıştırmamız gerekiyor. Bunlarla ilgili de egzersizlerimiz mevcut. Bir de e, az önce bahsettiğim ön grup baklavalar, e, yanda bulunan e, karın kaslarının iç kısımlarında da e, bulunan bizim kaslarımız mevcut. Bunların da çalışmamız için plank ve e, buna benzer egzersizler ilave etmemiz gerekiyor programa. Bu neyi sağlıyor? Karın bölgeniz böyle dışarıda duruyorsa onu toplayıp böyle içeriye çeken, sizi daha dik ve e, fit bir görüntü sağlayacak olan egzersiz grupları. Şimdi bu hareketlere geçelim.